Selam arkadaşlar. Biz e, kuzenimle beraber az önce bir cips aldık ama cipsin boyutu hani normal bir boyut değildi. Bayağı kocamandı. E, içinden iki tane cips çıktı. Biri peynirli, biri biberli. E, yani biberlinin yanında peynirli. Böyle pizzalı bir şey çıktı. Bunun yanında peynirli vardı. Belki diğer videolarda onları da denerim. Neyse. Şimdi ben bu pizzalıyı aşırı merak ettim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu arada takıları göstereceğim şimdi. Bir tanesinden şöyle bir kolye çıktı. Çok güzel bence. Kolye çıkan cipsten ayrı aynı şekilde bir bilezik çıktı bence. Bilezik çok güzel. Şimdi kolumda da göstereceğim. Şöyle duruyor kolumda da. Bu ikinci cipsten de bir lip gloss çıktı. Bu lip gloss çok güzel. Ucu böyle tüylü gibi. Bu şekilde. Parlaklığı da böyle. Neyse biz artık cipse geçelim. Açtım, cidden pizza gibi kokuyor. Şimdi deneyelim. Şöyle. Güzel. Yani. Mükemmel ya. Böyleydi. Bay bay.